Maden kazasının yaşandığı ocakta bunlar var mıydı? Bunu da sormak isterim. İş güvenliği uzmanları, iş yeri hekimleri ve teknik nezaretçilere yönelik mesleki e, mesuliyet sigortaları oluşturulmalıdır demiş. Maden teftişi yapacak iş müfettişinin eğitimlerinde maden konularına ağırlık verilmeli ve yardımcılık döneminin sahada geçirilmesi sağlanmalı. Ayrıca akademiye benzer bir yetiştirme akademisi kurulmalıdır denmiş. Devam ediyor. En az yirmi yıl fiili olarak sahada görev alan müfettişlerin eğitim, rapor inceleme ve bakanlığın mevzuat hazırlama birimlerinde görev almaları sağlanmalıdır. Maden işlerinin çalışma koşullarının mevzuata uygunluğunun sağlanması açısından işin yürütümü yönünde her yıl periyodik olarak denetlenmesi sağlanmalıdır demiş. Yine İ L O yüz yetmiş altı sayılı maden iş yerlerinde güvenlik ve sağlık sözleşmesi hükümleri doğrultusunda ulusal mevzuatta düzenlemeler yapılmalıdır demiş. Mesela seri havalandırma yasaklanmalıdır demiş. Pek çok şey var. Ben çok önemli olanları söylemek istiyorum. Yeraltı havalandırma kapılarının merkezi izleme sisteminden kontrol edilmesi zorunlu hale getirilmelidir gibi bir dizi önermeler sunulmuş arkadaşlar. Bunları inceleme fırsatınız oldu mu bilmiyorum. altı yüz seksen sayılı sıra sayısı sekiz yıl önce yapılmış çalışmalar. Yine bizim gibi bir araştırma komisyonu kurulmuş ve bu önermeler sunulmuş. İş güvenliği uzmanları olarak bu önermelerin ne kadarı hayata geçirildi ve bunların hangi birimleri hayata geçirilmedi ki bu maden kazaları hala ola gelmeye devam ediyor. Sadece toplu ölüm olduğunda ne yazık ki gündeme geliyor ama bir sürü madende bir, iki, üçe varan ölümlü, ölümlerin yaşandığını, Soma'dan bu yana iki yüzü aşkın vatandaşımızı da kaybettiğimizi biliyoruz.